Sese doğru. Gelin gençler. Top açıyoruz. Top açıyoruz. Top açmayı çok seviyoruz ama mazlum yanımda. Her ihtimale karşı mazlum yanımda. Gençler, top açacağız ama bu farklı. Ee, biliyorsunuz bütün top açılımlarımızı ve myclub maçlarımızı P C versiyonunda yapıyoruz. Ama benim PlayStation dörtte de biliyorsunuz MyClub'ım var. Orada aslında devam etmek istiyorum MyClub'a çünkü P C versiyonundan artık bir bıkkınlık geldi. PlayStation dörtte çok fazla gecikme yok. Şimdi gençler, takımımızda Patoçka diye bir <laughs> teknik direktörümüz var. Allah için takımı göstereyim size. Hani gene şey yani bak, Negredo var. Cuenca diye bir adam var. Duelofi var. Graner var. Granero. Fellaini, De Jong. Dandirik dondirik takımımız var gençler. Teknik direktörümüzün de maliyeti beş yüz ve ruhumuz altmış altı burada. Ee, on birinci klasmandayız. Buradan temiz bir sayfa açmak istiyorum ve buna da top açılışıyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi, e, Şampiyonlar Ligi miydi o? Şampiyonlar Ligi on altı on yedi miydi? Best of muydu neydi? Özel temsilci. yüz bin G P'miz var gençler, onu söyleyecektim. yüz bin G P'miz birikti burada. on tane top demek bu. İşte Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi iki bin on altı iki bin on yedi sezonundan en klas oyuncular, yıldızlar, çıkma ihtimali olanlar. Şimdi bakın, buradan genel dereceye göre sırala dediğim zaman bize çıkabilecek hepsinin çıkma ihtimali var. <laughs> Bizde iyi kimse yok zaten çünkü. Artık PlayStation dörtten bir ümitliyim gençler. Yani bugünkü top açılımından bir ümitliyim. Yani sanki birileri çıkacak gibi bir his var içimde. Pekala, hemen bıdı bıdıyı kesiyorum. G P ile öde diyorum. Enerjim yüksek, keyfim yerinde, umudum var. Ve ilk top yüzde yüz siyah toplar gençler bunlar. Simsiyah, sipsiyah, kapkara. İlk top dönüyor. Biraz dönsün şöyle, biraz dönsün şöyle, dönsün, dönsün, dönsün. Bakalım ilk toptan az çok belli olur ne olacağı. Hazır mıyız gençler? Gözlerim kapalı. Hissediyorum ve basıyorum bakalım. Haydi bakalım. Sese gel çocuğum. Sese gel çocuğum. Gel. Gel. Sese gel. Evet haydi. Hadi bir yıldız. Kaleci. Tüh. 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 seksenlik adamlarla başladık. Patricio ama iyi. <laughs> Söyleyeyim yani şöyle bir avantajımız var gençler. Burada seksen üstü bütün adamları kullanabiliriz çünkü takımımız çok dandik. <laughs> myclub üyeleri için ekle dedim. Hepsi işe yarar. Yani ben bu top açılımında seksen beşlik adam çıksa ben çok sevinirim yani. Pekala, hemen ikinci top. G P ile öde diyoruz. Ve ikinci toplarımız dönüyor. Dönüyor. Dönmeye başladılar. Dönmeye başladılar. Neden bilmiyorum. İçimden ona kadar sayıp basacağım ve gözlerim kapalı olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim. on dediğim anda bastım ve gözlerim kapalı gençler. Gözlerim kapalı. Bakmayacağım sonuna kadar. Hadi bakalım.
Abu Bakar çıktı ya. Olsun, Abu Bakar iyidir. <laughs> seksenlik adama bunlar diyeceğim hiç aklıma gelmezdi. İyidir ya. Abu Bakar. Aa, süper adam Abu Bakar. Ya iyi zaten, ben biliyorum da. Haydi Konami'cim, sevgili Konami. Basıyorum basıyorum. Direkt bastım, hiç bekletmedim. Hiç heyecan yapmadım, stres yapmadım. Bastım. Gel sese. Gel sesime gel. Gel sesime gel. Gel gel gel. Aa, gençler hiçbiri koşmuyor. Bakın bir tezi çürütmüş oluyorum. Normalde takımında iyi oyuncular varsa iyi oyuncular çıkmıyor. Hani çok dandirik bir takımın varsa oyuncuların kötüsü iyiler çıkıyor falan gibi işler dönüyor. Yok öyle bir şey işte, al. seksen birlik Dybala diye bir adam geldi. Bu nedir ya? Myclub üyeleri için ekle diyelim. G P ile öde diyoruz. Ve evet diyoruz. Mazlum'u yanımıza alıyoruz. Mazlum. Bak sevgili Mazlum. Japon kardeşim benim. Dur şu tarafa alayım seni. Şimdi eğer bak kaçıncı topumuz oluyor bu? yedi top kaldı, dört top. Yani dördüncü topu açıyoruz herhalde. Öyle oluyor değil mi? Bundan da bir şey çıkmazsa, bundan da koşan adam çıkmazsa vay haline yani. Ama ayıp yani ya. Bastım senin için bastım bunu yalnız. Bak bu top senin şansına çocuğum. Ya sırıtıyorsun falan güzel de eğer bundan koşan adam çıkmazsa bittin sen. Koşsun o adam. Hazır mıyız? Mazlum. Ne yaptın bize mazlum ya? Mario çıktı ya. Başka bir saatte falan mı açalım ya? Gençler saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat yirmi üç elli beş. <laughs> Saat yirmi üç elli beş. Pekala gençler, hazır mıyız? Bastım. <gasps> Ama artık yuh. Ama artık yuh. Aa. Hiçbiri koşmuyor ya. Bastım. Çok sakinim. Çok sakinim. Heyecan yapacak bir şey yok. Koşmuyorlar çünkü zaten. Pique'ye benziyor. Santon Manton seksenlikleri doldurdun Konami ya. Nasıl oluyor anlamıyorum. seksenlik oyuncu çıkıyor sürekli ya. Şaka gibi ya. Pekala. Bastım.
Senin eriğine de armutuna da püh Eriksen. Püh sana Eriksen. Arkadaş dalga mı geçiyorsun Konami benimle? Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun kardeşim? Son üç top. Yeter artık ya. Hepsi siyah simsiyah. Ver artık birilerini ya. seksen dörtlük seksen beşlik adamlara lazım. Koşsun yeter ya, istemiyorum. Ronaldo'yu Messi'yi istemiyorum ya. Verme onları, gerek yok. Ama artık bir koşsunlar falan ya. Bastım gene saçma sapan. Hiç beklemedim bile, bastım. Gel çocuğum sen. Tamam, bunda bir şey var, farklı parlıyor. Gel sese doğru. Koş artık. Koş artık. İnanmıyorum, hiçbiri koşmuyor. Şaka mısınız ya? <laughs> Niye koşmuyoruz ya? <laughs> Sinirimden gülüyorum. Sinirimden gülüyorum ya. Ben Arfa. Hiçbiri koşmadı ya. İnanılır gibi değil ya. Son iki top ya. G P L öde. Yani artık yani istemiyorum top falan açmak kardeşim. Yeter artık ya. Ya Konami azıcık aklını kullan. Arada birilerini ver ki gaza gelelim. Açmak isteyelim. Açasımız gelmiyor ki topu. Ayrıca bak Konami'cim, daha önce ben bastım, kandırdım Konami'ye. Bu sefer gelecek. Bu sefer gelecek. Bakmıyorum hiçbir şeye. Bakmıyorum, gözlerim iki, iki kere kapalı. İki kere kapalı. Bundan artık koşan bir adam istiyorum. Koşan bir adam istiyorum. Evet koşmuş. Kim bu? Koşuyor olsun koşuyor. Aa, Rakitic. Rakitic, gözlerim görmüyor ki, bir dakika. <laughs> Gözlerimi kapatınca. Rakitic be. İyi be. seksen dört müydü? seksen altıymış. Güzel be. Rakitic adam mıdır? Adamdır. yirmi yedi yaşında. on numara. Oh be, işte bundan bahsediyorum ya. Rakitic. Se- normalde MyClub'da olsa sevinmem. P C'de olsa. <laughs> Ama burada hepsi bana lazım. Mikrofona vura vura. myclub ya, ya son, evet, konuşamadım. myclub <laughs> sonunda geldi bir adam. Gençler sol top. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Ya on dokuz bin yedi yüz yetmiş G P. Bir dakika gençler ya. Ben oradan iki tane top çıkartırım ya. Birini gönderelim. İki topumuz daha var. PlayStation dörtte açıyoruz. Dur ne yapıyorum? Sözleşme diyorum. Dönüyoruz eski sistemimize. İki tane topumuz kaldı gençler. İki tane topumuz kaldı. G P ile öde dedik. Evet dedik. Haydi Konami. Rakitic güzel bak. Oradan yürüyelim çocuğum. Anlaşalım seninle. Rakitic adam mıdır? Adamdır. Rakitic adam mıdır? Haydi bakalım. Bastım. Gel. Sese gel. Bu sese gelmen lazım. Bu sese adam gelir. Adam gibi adamlar gelir. Evet koştu. Güzel. Bu iyi işaret. Geldi. Biri geldi. Kim geldi? Kimsin sen? Tanıdık Pastore mi? Kim bu? Adamları ezberlemişim gençler ya. <laughs> Pastore adam mıdır? Adamdır valla. Çünkü bizim geçen seneki MyClub'ımızda iyi işler yapmıştı. Bu da on numara. Dönüşümlü oynarlar Rakitic'te. Güzel oldu, güzel. Pastore adamdır. Bayağı yeteneğini görmüştük onun da. myclub üyeleri için ekle dedik. Valla ezberlemişim suratları gençler artık.
Ve son top. G P ile öde dedik. Son top dedik. Hemen sonrasında bakacağız şöyle bir takımımıza gençler. Son topu şu anda abi benim için aç. Bu top benim için dönsün diyenler varsa onları kırmıyorum. Atıyorum üzerimden. Bak bana ne? <laughs> Onların şansına. <laughs> Onlar için açıyorum. Onlar için. İyi çıkarsa sizin şansınız, kötü çıkarsa ben bastığım için olacak tabii ki. Bastım. Sizin şansınıza gençler. Sizin şansınıza çocuklar. İçinden şu anda benim için aç diyen herkes için geliyor bu top. Haydi bakalım. <laughs> Benim şansıma benim. Ah, Keltoş geldi. Zaza! <laughs> Niye benim peşimi bırakmıyor bu Zaza'ya? P C'de herhalde dört kere beş kere çıktı. Yeter da. Yeter de. Tamam gel oyna ya. Gel oyna. Tamam. Şey veriyorum sana. Tamam Zaza. Kızmıyorum çocuğum. Tutmuş bir de siyah topu elinde adam şey gibi. Pekala myclub üyeleri için ekledik ve bitti gençler. Takım yönetimi diyelim gençler. Takım yönetiminden bir kadro düzenlemesi yapalım. Bakalım kimler var. Hemen şimdi öncelikle Rakitic'imizi alalım tabii ki. Kimin yerine oynayabilir? Ya şu ruhumuzun yükselmesi lazım. Ruh her şey demek gençler. Bunu net söylüyorum. yetmiş sekiz takım ruhu hiç fena değil. Onu söyleyeyim. Hiç fena değil. Sağ açık var mı bizde? Sağ açık yok. Takım biraz e, yedekler Jortingen, stoper. E, stoper var mı? Sağlam stoper. Yok. Şu varmış. Oynayabiliyor mu? yetmiş yedi düşürüyor. Pekala gençler. Şimdilik böyle bir takımımız var. Ben diyorum ki buradan bir yola çıkalım. Buradan bir maceraya başlayalım. Ee, ve bundan sonra top açılımlarımızı da buradan yapalım. Yani buraya birazcık şey yapalım. Ne derler ona? Sermaye. <laughs> Yatırım. Yatırımımızı buraya yapalım. Bakalım ne olacak ya. Öbür taraftan bir şey sıkıldım ben yani. Burada bakarsınız iyi adamlar çıkar. Ee, bir de gençler büyük ihtimalle bir iki gün sonra siz bu videoyu izledikten bir iki gün sonra bir de maç yapayım size deneme için nasıl oluyor birlikte bakalım. Ondan sonra birlikte karar verelim. Tabii ki siz nasıl istiyorsanız öyle. Sizleri çok çok seviyorum gençler. Bir top açılım videosunun daha sonuna geldik. Güzel, fena değildi yani yine. Çıkan oyuncular bir iki tamam, kimse koşmadı etmedi, bir Rakitic geldi falan ama fena değildi. Pekala gençler, tekrar söylüyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan üstte vardır. Takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı, <laughs> videolarımızı, <laughs> videolarımızı beğenmeyi unutmayın gençler. Kanalımıza abone değilseniz söylememe gerek yok. Aşağıdan hemen abone ol butonunu tıklayın ve yeni gelecek videolardan anında haberdar olun. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi yaklaştır. Kalp kalbe karşı yapıyoruz. Tokuştur kalpleri. İşte budur. Sevgiyle kalın. O da verdi pasını. Bakın dikkatli izler misiniz? Dikkatli. Benim sabrim de... Aa.
İzlesinler Hasan abi bir dikkatle. Bir dikkatle izleyin. Nasıl gol yenilir öğretsin.
Bas geç bas bas bas.